Selam, bugün Exxen'in yeni dizisi Aşk Kumardır hakkında konuşuyoruz. Nadiren yeni yapım çıkaran bir platform olduğunu da düşünürsek açıkçası şaşırdık. Şimdi bir an önce videoya geçelim, siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyenlerin yüzde doksan yedisi kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Gelin önce bu dizinin oyuncu kadrosuna bakalım. Başrollerde Ecem Erkek, Barış Yıldız, Seda Türkmen, Efe Tunçer, Elit Andaç Çam ve Emre Taştekin yer alıyor. Ancak bunun devamında bazı ilginç söylentiler var. Henüz resmi olarak herhangi bir açıklama olmadığından söylenti olarak dolaşan magazin haberleri etrafta dolaşıyor. Hasan Can Kaya'nın senaristlerden biri olduğu ve ilerleyen bölümlerde Ecem Erkek'in partneri olarak diziye dahil olacağı söyleniyor. Hatta bazı oyuncuları da bizzat Hasan Can'ın seçtiği söylenenler arasında. Oyuncuların her birinin komedi alanında başarılı isimler olması da dizinin beklentisini bir hayli yükseltmişti. Man Stroke Woman adlı yabancı absürt komedi dizisinden uyarlanan bir dizi izliyoruz. Konusu ise erkek, kadın ve arkadaşlık ilişkileri üzerine mini skeçlerin derlenmesinden oluşuyor. Her bölüm yaklaşık yirmi skeçten oluşuyor ve yirmi beş dakikalık bir süreye sahip. Diziye genel olarak baktığımızda isimden ve ekipten anladığımız düzenli bir ilişki içerisinde ana konudan ilerleyen bir dizi şeklindeydi. Ancak ilk bölümü belli bir yere kadar izledikten sonra anladık ki her bir part tamamen ayrı bir konudan devam ediyor. Herhangi bir geçiş, bir aralık olmadığından ve bölüm direkt olarak arkadaş ortamının hakim olduğu bir yemek masasında başladığından muhtemelen izlemeye başladığınızda bizimle aynı şeyleri hissedeceksiniz. Dizinin ilk eksiği belli bir akışa sahip olmadığını belirtilmemesinden kaynaklanıyor. Karakterlerin isimleri her seferinde değiştiği için sabit bir şekilde bahsedemiyoruz. Bu belki biraz sıkıntı çıkarabilir. Ele alınan konular bazen oldukça farklı, bazen de çok sıradan konular. Ancak bazıları gerçekten çok komik işlenmiş. Aralıklı olarak gülmenize izin veren bir dizi olmuş. Komik kısımları gülüp yorulduğunuzda daha az komik kısımlarda dinlenme şansınız oluyor. Güzel şeylerden biri de bazı konuların devamı niteliğinde skeçlere yer verilmesi. Örnek vermek gerekirse babalara çocuk emanet edilirse, kullanma kılavuzu okumama, erkek arkadaşı olduğunu öğrenme ve sen herkes gibi değilsin konuları sürekli yeni versiyonlarıyla önümüze geldi ve her seferinde güldürmeyi başardı. Bu baba çocuk bölümlerinde Bartu denen bebeğin başına gelmeyen kalmadı. Kars'a kargolandığı kısımda gerçekten çok güldük. Göze kestirilen kadının erkek arkadaşının olduğu öğrenildiği sahnelerde en alakasız insanların bile tavır yapıp düşmesi veyahut orayı terk etmesi aşırı komikti. Ayrılık sonrası elemanın ağlama krizlerinde kelimelerin sürekli tahmin edilmeye çalışılması bir yerden sonra izlemesi zor sahnelere dönüştü. Aslında oradaki asıl olay kadının tahmin ettiği cümlelerdi. Üstelik o kadar uzun sürdü ki taksici de olaya dahil olduğunda artan akaryakıt fiyatları, zamlar, trafik polisleri gibi şu an en çok konuşulan haber başlıklarını söylemeye başladı.
Bunun gibi göndermeler aralarda kullanıldı. Bari bir altyazı koysalardı en azından biz ne demek istediğini anlasaydık. Erkek gribi skeci bu zamana kadar daha önce denk gelmediğimiz bir konuydu. Hepimiz biliriz. Kadınlar grip olduğunda bile her işi eksiksiz halledebilirken biz erkekler daha nazlı olur, felçli gibi davranırız. Bu kısımlarda akıllıca düşünülmüş ve oldukça farklıydı. Bir Başkadır adlı dizide gündeme gelen Kalsana Bu Gece repliğiyle de o diziye güzel bir referansta bulundular. Dizide sadece iki kere falan küfür edildi ve bu bizi biraz şaşırttı. Çünkü genelde bu tip yapımlarda küfür ağırlıklı şakalar kullanılarak güldürü unsuru yaratılmaya çalışılıyor. Bu yönden hoşumuza gitti. Çünkü kulak tırmalayan, havaya savrulmuş küfürler duymuyorsunuz. Cinsellik üzerinden imalar ve objelerle çok güzel ve yerinde kullanılan şakalar yapıldı. Sen diğer erkekler gibi değilsin bölümlerinde her seferinde lateks kostümle gelinmesi gibi çok keyifli kısımlar vardı. Bölümler kısa, olaylar kısa, bu da izlemenizi ve oradan oraya atlamanızı oldukça kolaylaştırmış. Olayları ele alış şekli alaylı ve göndermeli de olduğu için keyifli vakit geçiriyorsunuz. Oyunculuklar çok güzeldi. Karakterleri durumlara çok iyi bir şekilde oturtabiliyorsunuz izlerken. Bazı sahnelerde özellikle Ecem Erkek kendini bize benimsettiği haline bürünerek alıştığımız şekilde harika bir oyunculuk sergiliyor. Bütün olarak bakıldığında ise ekibin birbiriyle uyumu oldukça güzel. Zaten az önce de dedik, hepsi komedi alanında başarılı isimler. Dizinin ismi ile içerik arasında bir kargaşa, bir alakasızlık var. Sonuçta düzenli bir ilişki veyahut ilişki denemesi üzerine bir dizi izlemiyoruz. Ortada net bir kumar yok yani. Üstelik izlediğimiz bu iki bölümdeki skeçlerde sadece kumar sayılabilecek şey speed dating kısmıydı. Sadece bu speed dating kısmından çok güzel bir konu, bir dizi çıkabilirmiş bizce. Buradan ilerleyen bir dizi olsa muhtemelen asıl kumar da bu olurdu. Exxen'in gidişatı bizi büyük bir hayal kırıklığına uğratırken ve beklenen aktiflik henüz sağlanmamışken böyle bir dizi açıkçası güzel geldi. Bu yıl sadece bu dizi ve Survivor'ın ısıtılıp ısıtılıp öne konulması dışında bir şey verecek gibi de durmuyor. Dijital içerik platformu olarak son derece pasif ve sadece kendi belli başlı program kitlesine hitap eden bir şekilde devam ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşk Kumardır hoşunuza gitti mi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.